Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok kolay bir ana yemek yapacağız. İlk olarak malzemelerimizi saymakla başlayalım arkadaşlar. iki adet patlıcanım, bir tane kabağım, üç tane domatesim, patatesim, soğanım ve biberim var arkadaşlar. iki yüz gram kadar da kıymam var arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini küçük küçük doğrayıp tepsimize koyacağız arkadaşlar. Küçük küçük küp şeklinde doğrayacağız arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımı da aynı şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Yapacağınız kişi sayısına göre arkadaşlar malzemeleri azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz.
dört beş adet de sarımsağım var arkadaşlar. Bunları da küçük küçük doğruyorum. Bütün malzemelerimi çok güzel bir şekilde doğradım arkadaşlar. Şimdi üzerine kıymamızı, bir tatlı kaşığı karabiberimi, bir tatlı kaşığı pul biberimi, iki tatlı kaşığı tuzumu atıyorum arkadaşlar. Üzerine salçalı suyumu da döküp bir güzel karıştıracağım arkadaşlar. Yarım su bardağı kadar da sıvı yağımı koyuyorum. Birazcık da onunla karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi tepsimi yayıyorum arkadaşlar.
Üzerine ısladığım yağlı kağıdımı seriyorum arkadaşlar. Böyle üzeri hem çok güzel kızarıyor hem de fırınınız batmıyor arkadaşlar. Yağ sıçramıyor. Şimdi iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir saat pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz fırından çıktı. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.